Kimse kımıldamasın.
Kımıldamıyoruz ki.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi.
Yemem. Bunların hepsi kartlaşmış.
Yiyemez tabii. Elimizden kurtulamazsın artık. Seni kıstırdık Mülayim. Öleceksin.
Ben ölmek için Kerim'e söz verdim. Darılır sonra.
Darılırım ya.
Gaddar Kerim.
Ta kendisi. Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi.
Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem.
Çok kibardır. Hı-hı.
Aradan çekil Kerim, birbirimizi kırmayalım.
Siz çekilin. Ben kendime Madaroğlu dedirtmem.
Mülayim yiğidim, bunları paralamak için daha ne bekliyorsun? Bir şeyler yapsana!
Yapacağım. Yazı tura atıyorum arkadaşlar. Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni. Tamam mı?
Tamam.
Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz. Söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.